Arkadaşlar, Mimarın Hobi Dünyası'ndan hepinize selamlar. Bir sonraki videomda elle besleme yapacağımı söylemiştim yavrularıma. Şimdi arkadaşlar biz mamamızı almıştık zaten, elimizde vardı. Size de şöyle göstereyim. Kullandığımız markanın elle besleme maması Beautiful Food'un arkadaşlar en kaliteli, en ekonomik, en güvenilir ve sürekli bildiğimiz mama olduğu için arkadaşlar biz yine burada elle besleme mamasında aynı markanın ürününü tercih ettik. Arkadaşlar şöyle bakın, elle besleme yapmak için bu şırınganın ucundaki aparatı almanız zaruri. Çünkü bu özel yapılmış, kuşlara zarar vermeyen, yavru kuşlara zarar vermeyen yapıda olduğu için arkadaşlar bunun yerine serum vesaire ince başka şeyler kullanan arkadaşlar da var. Bunlar gerçekten çok tehlikeli, riskli sonuçlar doğurabilir. Dolayısıyla arkadaşlar şu alttaki aparatını almanız biraz maliyeti yükseltiyor. Dolayısıyla ben bir tane böyle bir şırınga aldım arkadaşlar. Ufak bir şırınga aldım. Bunun bir büyüğünü de alabilirsiniz. Ucuna arkadaşlar her halükarda bu aparat uyuyor zaten. Bunu arkadaşlar çekip mamamızı kuşumuza, o da elimde zaten yavru kuşumuz. Son yavrumuz arkadaşlar bu yeme düşecek olan. Bunu şimdi elle besleyeceğiz. Şurada da arkadaşlar gördüğünüz gibi ben mamamızı böyle bir çay bardağına yaptım. Kesinlikle Beautiful Food'da arkadaşlar böyle topaklanmaydı. Benim denediğim kadarıyla topaklanma veya şırınganın tıkanması gibi herhangi bir sıkıntı, problem oluşmuyor. Bu da zaten elle besleme mamalarında beklenen bir şeydir. Yani istenen bir şeydir daha doğrusu. Kuşlarımızda da böyle ishaldi, ondan sonra rahatsızlıktı vesaire arkadaşlar. O tarz şeyleri de göstermedi. Ben gayet memnunum. Daha önceki elle besleme videomuzu izlemek isteyen arkadaşlar varsa kanaldan bulup izleyebilirler. Şöyle gördüğünüz gibi tek seferde arkadaşlar bu doluyor. Bunu da nasıl yapıyoruz? İsterseniz size şöyle göstereyim. Arkadaşlar burada isterseniz sol taraftan, isterseniz sağ taraftan yapabilirsiniz. Ama her halükarda yavru kuşun kursağının sol tarafına doğru arkadaşlar, kendisinin sol tarafına doğru uygulamanız gerekir. Bu şekilde bakın herhangi bir çıkarma vesaire olmaz. Bunu zaten arkadaşlar biliyorsunuz, bu yavrumuzu, son yavrumuzu jumbo kuşlarımızın dişisi besliyor. Dolayısıyla artık o da bayağı yoruldu. Biz de ona birazcık takviye olsun diye böyle birkaç tane yavrusunu, zaten şimdi yavrular da göstereceğim arkadaşlar. Birkaç tane yavrusunu elle besledik açıkçası.
Böyle zorlamayın. Mesela kuş aparatı çıkartabilir. Kuşunuza illaki vereceğim diye zorlamayın arkadaşlar. Şöyle tutuyorsunuz bakın. O zaten karnı aç olduğu için arkadaşlar mecburen mamayı alacaktır. Bakın gördüğünüz gibi kursağı da bayağı arkadaşlar şişti. Bu zaten yem de var kursağında. Zaten annesi beslemiş kuşumuzu. Bu da bayağı güzel bakın. O beyaz takımımız vardı ya arkadaşlar. Onun son yavrusu. Yere de bir tane dışkı bıraktı bu arada. Onun son yavrusu böyle çok güzel renkli. Böyle flu parçalı arkadaşlar. Çekinik parçalı bir kuş. Genelde arkadaşlar dişi çıktı kuşlarımızın bu arada. Onu da size söyleyeyim. Şimdi yavruları göstereceğiz. Bir de bir sonraki videomda çiftleşen yavruyu da arkadaşlar size videosunu çekeceğim. Bu videomuzu böyle sonuna kadar izleyip like atarsanız arkadaşlar sevinirim. O kuşumuzun da videosunu size yayınlayacağım. Çiftleşme videosu değil ama detaylı bir anlatım yaparım. Yani hangi kuşumuz daha 5 aylıkken çiftleşti arkadaşlar. Onu size videosunu çekeceğim. Dişi kuşumuz zaten biliyorsunuz. Burada bir eşleme değişikliği yapabilirim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın bu elle beslememiz bu kadardı. Ben şimdi diğer kuşların da elle beslemesini yapacağım. Arkadaşlar burada Beautiful Food'un elle besleme mamasında anaçlara verdiğimiz mamada ne özellik varsa hepsi var. Hemen mesela şöyle hızlıca okursanız bakın. Bir netleştirme yapalım. Mesela prebiyotikler, probiyotikler arkadaşlar, elektrolitler, vitaminler, mineraller, balık tozu arkadaşlar, zerdeçal, fesleğen, yumurta, deve dikeni, peynir altı tozu, zeytin yaprağı arkadaşlar, mısır unu, kişniş, üzüm çekirdeği, çörek otu, polen, kekik, bal, keçi boynuzu tozu. Yok yok arkadaşlar bakın. Bu elle besleme mamasını yavrular da beğenerek yediler. Size de arkadaşlar şöyle bir göstermek istiyorum. Bakın. Şu karşıdaki kuşlarımızı da şöyle göstereyim. Arkadaşlar bakın. Beyaz erkekle biliyorsunuz Jumbo'nun eşi. Bu 5 aylık dişimiz arkadaşlar. Çiftleştiler. Onu da size bu videoda duyurmuş olalım hem. Şöyle yaklaştırayım biraz.
Çiftleştiler. Yerde arkadaşlar 2-3 tane ufak yavrumuz kaldı. Onları da sahiplendireceğiz. Bakın gördüğünüz gibi o erkekle arkadaşlar dişi çiftleştiler. Yani bayağıdır da bu durumdalar. Kuşumuz 5 aylıkken daha yeni ilk tüyünden çıkamadı arkadaşlar. Daha ilk tüyünü bile düzemeden. Ve kızışıp arkadaşlar çiftleşti. Erkekler de şu an bakın baya baya kurlaşıyorlar. Birbirlerine kusuyorlar. Bunlar arkadaşlar eş yapabilirim. Yani bunları eşleyip esas beyaz erkeğin, yani şuradaki beyaz erkeğin dişisine iri bir jumbo erkek alabilirim. O dişinin yanına. Bunları da beraber eşleyebilirim. Bunlar çünkü bayağı iyi anlaştılar. Maşallahları var yani gördüğünüz gibi. Bu kuşlarımızdan arkadaşlar güzel sonuçlar alırız. Yani hemen hatta yuvalıklı bir kafese atsam bile belki arkadaşlar bunlar yavru yumurta yapacak durumdalar. Çünkü 2-3 kere ben bunların çiftleştiğini gördüm. Şuradaki erkekle de dişi arkadaşlar bakın şuradaki Lutino DF dişiyle o erkek de yavaş yavaş birbirlerini böyle dostane böyle hani kızışma belirtisi zaten olması beklenemez Lutino'da. Daha çünkü yavru. Böyle baya baya birbirlerine bir kaşıma şeyine girmişler onlar da yavaş yavaş. Arkadaşlar o kafeste olup da 4-5 ay kadar sürede çiftleşmeyen daha kuşum yok benim. Çünkü orada ne kadar güzel bakıldığını zaten siz videolarda biliyorsunuz. Onu da size muhabbet kuşları kaç aylıkken kızışır ve çiftleşirler videosunu yeniden çekeceğim. Çok daha detaylı anlatacağım bu sefer. Ve bunu nasıl başardığımızı da nasıl becerdiğimizi arkadaşlar onu size daha güzel bir videoda anlatacağım. Yani çok böyle sizin çok fazla kuş olup da çok daha fazla izlediğiniz kanallarda belki bulamayabilirsiniz. En azından bu kanaldan arkadaşlar izlerseniz size de güzel faydası olur diye düşünüyorum. Güzel sonuçlar almadığını da siz de bu taktikleri uygularsanız arkadaşlar faydası olacaktır. Videomuzu arkadaşlar izleyip sonuna kadar beğeni atarsanız da sevinirim. Ayrıca Facebook kanalımızdan da bizi Facebook hesabımızdan takip edebilirsiniz. Orada da arkadaşlar Bekir Hobi Üretim isimli hesabımızı takip etmenizi isteriz. Buradan da arkadaşlar çıkan yavrulardan sahiplenmek isteyen arkadaşlar varsa Ankara içi elden teslim edebilirim. Yoksa zaten toplu halde vereceğim. Vereceğimiz yerde var zaten. Onu toplu halde vereceğim. Bu yerdeki 3 tane yavru ve az önce elle beslediğimiz yavruyu arkadaşlar sahiplendireceğiz. Elle beslediğimiz yavrunun birkaç günü kaldı zaten. Çok fazla bir süresi kalmadı. Bu arada arkadaşlar şöyle isterseniz şöyle gelişmelerden de size göstermiş olayım hızlıca. Burada arkadaşlar Deniz'in eski eşiyle beraber 4 tane yavrusu var. Üçü arkadaşlar albino. Bir tanesi annesinin aynısı ama erkek mi dişi mi şu an kestirmemiz zor. Burada arkadaşlar Maşallah 6 tane yumurta var. 5 tanesi arkadaşlar deniz ve yeni jumbo dişinin. Bir tanesi arkadaşlar çiftleşmişler de ayırmıştık biliyorsunuz. Bu üstteki sürekli yavru aldığımız şu takımımız var. Özür dilerim, o değil. Bir üstteki kafeste. Bu dişimizin yumurtası arkadaşlar. O da doluydu. Atmamıştım zaten. Altına sürdüm arkadaşlar. Buradaki şu dişimizin bir tane yumurtası var. Diğer 5 tane yumurta kendisine ait. Burada ne gelişmeler var? Bakalım. Erkek kafesin önünde. Dişi arkadaşlar burada bir tane yumurtladı. Bugün yüksek ihtimal ikinciye yumurtlar. Onu da size göstermiş olduk. Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Herkese bol bereketli, sağlıklı, güzel üretimler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.